BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında takma gibi duran saçlarımla peruk takıyor gibiyim lan. Bugün bir iki arkadaşımın böyle sandıkları vardı. Efsanevi var ikisinde de. Onların da böyle biraz sandık açıp çıkarttığım efsaneviyle güzel desteler yapmak istedim. E tabi biraz yaratıcılığımı kullanmak da istedim aslına bakarsanız. Çünkü ee, hangi efsanevinin çıkacağını bilmediğim için bir de ona göre o seviyesinde yüksek askerleri var mı bakacağım. Güzel desteler yapıp biraz maç yapacağım iki e, şekilde de. Önce buradan başlayalım dedim. E, bakalım neler çıkacak. Ücretsizden itibaren açalım. Bu kadarmış. Ücretsizden itibaren bu kadar. Videoyu kapatın. Bay bay. Şaka. Şaka ve kötü bir şaka. Farkındayım, kötü bir şaka. Gerçekten kötü. Golem. Golemi de koyabiliriz destenin içine. Beşinci seviyeymiş, sevdim. O aynamız da geldi. Efsanevi artık çıkmıyor ya. Gerçekten dört yazınca çıkmasını o kadar özledim ki. Kızlar, like atar mısınız? Erkekler, size söylemiyorum bile. Siz çakalsınız zaten, like'ın dibine vurdunuz. Evet, büyülü sandığı da açalım. Ee, bin yüz büyülü. Ee, evet, dokuz iskolo, dokuz atı, on yedi şuraya, kırk altı yaratılar. Büyülü çıktı. Zaten çok bir şey beklemiyordum. Efsaneviden de bütün ümidim. Bastım. İnşallah ikinci seviye olan bir efsanevi gelir. Yanıyor. Sakin olamıyorum. Sakin olamıyorum. Kıvılcım benim babamsın sen. Kıvıl kıvıl. Kıvıl kıvıl. Kıvıl kıvıl. Kıvıl kıvıl. Harika bir kıvılcım daha geldi. Şimdi bunu ikiye basmaya çalışacağım. Altını varmış. Çok şükür. Altını olmasaydı üzülürdüm. Bak kıvılcımı da efsanelerin arasına koymamış. Bak. Ben, ben kıvılcımla oynayacağım ama. Hatta gece cadısı da olsun. Elektro büyücü de olsun içinde. Şimdi bana böyle baba bir kart lazım. Golem gibi. Ee, bundan sonrası için çok düşük iksirli seçeceğim. Mesela yedinci seviye. Ee, Tomruk kalsın. Buz ruhu alalım. Buz ruhunu da geliştirebilirsem geliştireceğim. Şövalyeyi almak istiyorum ama çok mu yüksek iksirli oluruz? Şövalye çok mu yüksek iksirli kaçar? Evet, şövalyeyi almayalım o zaman. Bunu koyacağım. Koyacağım dediğim için özür dilerim ama beni yanlış anlamazsınız biliyorum. Bir de okçuları alacağım arka. Yok, okçuları almayayım. Minyonları alacağım, minyonları. Böyle bir deste yaptım. Yok lan, bir şeyi değiştirmem lazım. Beyler çıldırın, klonu alıyorum. Klonu aldım. Klonu neyin yerine alacağım? Klonu minyonların yerine aldım. Hadi bakalım, zorlu bir maç olacak bizim için. Ben zorlanacağımı düşünüyorum. Böyle çok sık değil arkadaşlar ama dört tane böyle güzel sandığı olan arkadaşlarımızın e, böyle haftada bir filan sandıklarını yeniden açmak istiyorum. Eskisi gibi böyle on efsanevi, yirmi efsanevi çıkarttım sandık açılımlarını yapmayacağım. Çünkü beni çok kırdınız o zaman. Yani siz kırmadınız ama kırdılar. Üzülüyorum ben de. E, o yüzden böyle bir yol buldum. Hem böyle e, maç olsun istedim hem de birazdan yine efsanevi sandık açacağım.
Siz tabi burasını şu an izlemiyor da olabilirsiniz ama benim gerçekten sevgili kardeşlerim buralarını izliyordur. Mahvolduk! Bu nasıl bir deste lan? Yanlış başladık, yanlış. Deste güzel de biz yanlış başladık. Şey yapayım mı? İskelete klon atayım mı? Şu anda var ya bir sıkıntıdayım ama geçecek. Bu günleri de atlatacağız be gülüm. Ben iksir toplayıcısını almadım mı? Evet, ben iksir toplayıcısı almadım, ah salak kafam. İksir toplayıcısız bu deste olur mu ya? Babası iksir toplayıcısı zaten bu destenin. Golem destelerini ve üst silahşör destelerini. Şöyle bir şey yapacağım. Çünkü artık biraz umudum kırılmaya başladı. Arkasına kıvılcımı koyup, arkasına kıvılcımı koyup, kıvılcımı koymayacağım. Şu anda sesleri duydunuz, kımıl kımılsınız hepiniz. Kımıl kımıl ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Kımıl kımıl yani heyecanlısınız, heyecanlı. Ee, enişteniz de astsubaylı polis. Güzel oldu. Elektro da biraz yanılttı. Atmasam da olurmuş Tomru ama attım. Bakın gördünüz mü? Oyunun ilerleyen dakikalarında nasıl iş yaptık destemizde. Şimdi aynısını buradan deneyeceğiz. Biraz da hızlı olmamız lazım. Elektroyu buradan atacağım. Buraya buzluğu koyacağım. A, yani efsanevilerin seviyesi çok iyi adı arkadaşımızın. Gerçekten müthiş efsanevi seviyeleri var. Şu anda var ya adam çok çaresiz ya. Şey yapacağım ben ona. Şey yapacağım da demeseydim keşke. Hmm, golemi buradan koyup bitireceğim oyunu. Ya iksir toplayıcısı olsa var ya arkadaşlar çok güzel bir deste. Yani direkt bitirir yani, yer yutar. Ama iksir toplayıcı olmadan da aldık. Destenin başlarda sıkıntı yaşaması, iksir ortalaması çok yüksek kartlar var. Hani o kaçınılmaz son yani. Şöyle şuraya da bir şey atarsak o mis gibi tuttuk. Güzel bir maç oldu. Çok güzel bir deste oldu. Hemen bir de arkadaşımın hesabına geçip oradan da aynı şeyleri yapacağım. Farklı bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi hemen hemen aynı bir sandık dizilişi var. İşte bu devlerin yerine bir tane süper büyülü oldu ama ben çok seviyorum. Öyle bir sandık açılımım vardı. En iyi sandık açılımı kırk bir bin gem değerinde diye. Hepsinde süper büyülü, efsanevi, büyülü dev sandık vardı. Yani ne kadar güzel biriktirmiştik. Aylarca uğraşmıştık onun için. Şimdi buradan da sizlere ilk önce ücretsizi açacağım. Aa, ücretsizden desto. Bir daha.
Ee, yaptım, tamam, bitirdim. Taça basalım. Taçtan umutluyum arkadaşlar ya. Az önce Battlegrounds oynuyorduk Erkan Reis'le. Dedi taçtan yine efso çıkarttım Barış dedi. Yarın onun videosunu da atmayı düşünüyorum böyle gündüz. Battlegrounds oynadık ekipçe, böyle çok zevkliydi. Ben çok zevk aldım. yedi sekiz maç atıyoruz. Tek sıkıntımız o. Duramıyoruz. Saçım gerçekten bugün takma gibi ya. Takma dediğim şey yani var ya böyle. Peruk peruk. Peruk lan salak. He, he, he. Şimdi büyülüyü açalım. Büyülüden efso çıkarsa siz bendeki çığlığı görün. Büyülüden bir efso çıksın da siz bendeki çığlığı görün. Küçük kız çocukları gibi çığlık atarım. Çıkmadı. Supercell! Sen bunun anlamını biliyorsun kanka. Sen bunun anlamını biliyorsun. Kesinlikle biliyorsun. Ve efsanevimize, destemizi yapacağımız kartı seçmemize bastım. Gelsin, gelsin. Çıldırıyorum, çıldırıyorum, çıldırıyorum. Sevdiğim bir şey çıktı. Yine kıvılcım. Lan oğlum bu şaka mı lan bu? Az önceki gibi oldu. Olsun. Kekliğimi vurdular, kanadını kırdılar. Çok güzel oldu ama niye böyle oldu bilmiyorum. Hayırlısı ya. Hayırlısı bir gülüm. Yine kıvılcımlı bir deste yapacağız. Yine kıvılcımı çok kullanmasak da kıvılcımlı bir deste yapacağız. Hemen yükseltelim. Bakın az öncekinde sekiz bin taş vardı. Aynı deste değil yani, tamam mı? Bu sefer devi alacağım. Dev alacağım. Ya da binici, biniciyle oynamayı özledim ya. Biniciyi alayım. Destesi güzelmiş ama ufak değişiklikler yapmak istiyorum. Mesela ya dev alayım ya. Devsiz oynamak istemedim. Madencinin yerine dev aldım. İksir ortalaması yüksek oldu ama iksir toplayıcısı yüzünden biraz daha. Bakalım bu maç nasıl geçecek? Ee, meraktayım yani. Şu saçımı da şöyle düzelteyim de. Saçıma kötü yorum yapanı gerçekten üzülüyorum. Saçıma kötü yorum yapmayın. Like atın. Ne kadar like istedim değil mi yine? Seviyorum. Seviyorum. Ee, gece cadısını sol alttan bırakacağım. En güzel oldu. Aa, alev topu çok seviyesi düşükmüş adamın. Ama yine de zorladı beni yani açık konuşmak gerekirse. Şöyle yapıp toplayalım ya. Çek artık babuke ya. Oyunun sesi açıkken ben sevmiyorum aslında oyun oynamayı ama arada bir açmak da lazım tabi. Bu arada tabi bir ısınamadığım doğrudur. Biniciyi sallayalım önüne. Bir deneyelim ya. Bir atak deneyelim. İki tane vurursa zaten işini yapmış oluyor. Üç vurmuyor ama. Üç de vursa keşke değil mi?
Oo, kapışmanın tatlılığı. Şu an dengeledik biraz durumu. Bir tane eksik toplayıcısı dikip bir defans bir kontraya çıkıp böyle bitirmeye çalışacağım maçı. Bu kupalarda oynamayı daha çok seviyorum. Ee, kendi kupa tarzımı sevmiyorum ya. Oyunlar genelde hep şey bitiyor yani. Böyle stresli bitiyor. E ben o stres de yoruyor bir saatten sonra tabii size. Yok öyle bir şey yapmayacaktım. Vursun vursun. Taçı da alabilirsin yani. Problem yok. Hmm. Şimdi bir bekleyeceğim dedim ya arkadaşlar. Çünkü daha bir dakika var. Panik yapmaya gerek yok. Güzel bir atak sonuç getirir. Bak mesela adam acele ediyor şu anda. E tabi bu kupalardaki arkadaşlarımız çok uzun zamandır oynamıyordur. üç bin kupalar falan yani oynuyorlarsa bile aktif oynamıyorlardır. İkinci taçı vermememiz de önemli. Ama şu anda üçe de gidebiliriz. Çok güzel oldu. Evet şu anda üçe gitmeye çok müsait takımımız. Hmm, bu biraz sıkıntıya soktu, yalan yok. Yavru ejder zaten aha bıraktı gitti. Müthiş. Adam şu anda kızgın mesela. Çok güzel. Şöyle şeyle alabilir miyiz diye düşündüm de. Önemli olan şurayı tutmak şimdi. Orayı bir şekilde alacağız. Bak mesela şu oraya odakladığımız anda şöyle. Ha, demek sen de onu yapacaksın. İşte bu kadar. Bu maçı da kazandık. Değişik destelerde dediğim gibi hem arkadaşlarımızın asker seviyelerine baktım hem de çıkan efsaneviye baktım. Bence az öncekinden daha iyi bir kıvılcım destesi. Çünkü az önce neredeyse hiç kıvılcım kullanamadık. Golemle birlikte çok uzun oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda tabii ki sizlerle buluşmak isterim. Yarın ne videosu çekeceğim hakkında bana böyle taktikler verir misiniz? Clash Royale dışında bir şey yapalım istiyorum. Haftaya yine geçenki gibi. Belki soru cevap yaparız isterseniz. Öptüm. Bay bay.